Sevgili dostlar, hepinize Ortaca'dan selamlar, sevgiler. Bahçemizi bildiğiniz gibi ekmiştik. Bugün bahçemizdeki ilk ürünümüzden ilk yemeğimizi yapacağız. Bahçemize indik. Bakalım ne yetişmiş, neler olmuş hep birlikte görelim. Buyurun bahçemizi gezmeye. Arkadaşlar, bakın fideden yetiştirdiğim domateslerimiz bayağı bir on beş santimi geçtiler. Bunlar biraz geç dikilen domates fidelerimiz. Aynı fideden daha erken ektiğimiz domateslerimiz var. Onlar yirmi santimi geçti neredeyse. Bakın görüyor musunuz?
Şu gitmiş mesela bak.
Şu alan komple domates. Bunlar bize Emine Hanım'ın vermiş olduğu ata tohumlarından yetiştirdiğimiz domates fidelerimiz. Bunlar da yine Emine Hanım'ın vermiş olduğu salatalık. Bakın salatalıklarımızı görüyor musunuz? Şu alana da komple salatalık ektik. Çiçeklenmeye başladılar. on on beş güne kadar da salatalığımızdan ürün almaya başlarız. Şimdi ilerleyelim.
Semizotlarımız kendiliğinden çıktı. Bak. Bunlar semizotu.
Evet.
Şunlar.
Şunlar sarımsak arkadaşlar. İhtiyaç oldukça buradan sarımsaklarımızı alıyoruz.
Bunlar sarımsak.
Şurada bostan patlıcanımız var.
Burada narımızı gösterir misin Hasan Bey?
Bakın.
Narlarımızı bir gösterir misin dostlarımıza?
Bakın. Narımız çiçek açtı. Ve, ve meyvesi de oldu.
Çiçeği, hay meyvesi. Artık oluyorlar.
Evet. Sevgili dostlar, mısırlarımız görüyorsunuz. Mısırlarımız bayağı büyüdü. Ama hala meyvesi yok. Olacak inşallah. Fasulyelerimizden tam istediğimiz verimi alamadık arkadaşlar. Bakın bu Karık da, yani ben tava diyorum, karık diyorum, her ne derseniz. Bunlar kapi biberlerimiz.
Bak şuradaki biberlerimizi gör.
Şuradaki biberlerimizi görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Biberlerimizi görüyorsunuz. Biberlerimiz meyvesini verdi. İleride kapilerimiz de var. Kapi de oldu, oluşmaya başladı. İşte şunlar kapi. Kapinin de meyveleri var. Şurada bir pembe domatesimiz var arkadaşlar. O da yeni çiçeklenmeye başladı. Buradan pembe domates alacağız inşallah. Şu daha önce ekmiş olduğumuz salatalık. Bakın boyuna. Bunun meyvesini yedik arkadaşlar. Yani bu salatalıkları verdi. Hatta altında da olabilir yine. Şöyle bir bakalım. Evet. Görüyor musunuz salatalığı? Şurada da saklanmış. Bakın. Salatalıklar oraya gizlenmişler. Bunun da bol miktarda yine çiçek, çiçek var bunda. Şurada soğanlarımız var. İhtiyacımız olduğu zaman bu soğanları kullanıyoruz. Ama tam istediğim soğan olmadı. Ee, onun nedeni de biraz derine dikmem gerekiyordu. Yüzeyde kalmış. Onun için çok kökleri kalınlaşmadı. Ama turpumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Zehra Hanım akşam yemeğinin yanına turpumuzdan şu anda alıyor. Zehra Hanım, turplar nasıl?
Turplar çok güzel de çok sık ekmişsin Aslan Bey.
Çok sık ektiğimi söylüyor. Öyle tavanın içine, karığın içine saçtım. Ama çok güzel. Evet, şimdi yemek yapacağımız ilk meyvemizi koparacağımız bu nedir? Kara kabak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın şurada şunların altına gizlenmişler. üç dört tane var. Daha da büyümesini istemiyoruz. Şunu göstereyim. Evet, bu da beyaz kabak. Görüyor musunuz? Süper. Şimdi Zehra Hanım bunları kesecek.
Dur bakayım. Şu ikisini keselim. Öbürlerini kesmeyelim bence.
O beyazı da.
Bakın görüyor musunuz? İlk meyvemiz, ilk ürünümüz. Evet.
İkinci de geldi.
Şu siyah da alalım.
Siyahı bence son alsa.
Şu siyah bayağı büyümüş. Daha büyümesine gerek yok onun. Bakın. Görüyor musunuz?
Evet, burada bir tane daha var ama.
Onu da alalım. Öbürü kalsın.
Evet.
Evet.
Şöyle gösterelim mi?
Evet arkadaşlar, bakın bu bahçemizin ilk ürünleri ve bunlardan yemek yapacağız. Buradaki fasulyelerimiz çiçek açmaya başladı. Buradaki fasulyelerimizden memnunum. Bu iyi. Sanıyorum burası çok güneşte kaldığı için çok iyi olmadı ama burası çok iyi.
Hmm, şunları söküyorum.
Şu bölgede bamya ekmiştik ama olmadı.
Bunlar gitmiş.
Bir tane ortada gördüğünüz gibi bamya çıktı.
Hay bak. Şu bir tane. Şu da bamya. Şu da bamya. Bunları bekleyeceğiz. Şu da bamya.
Yani çıkacak diye bekliyoruz.
Onları sulamamız gerekiyor.
İnşallah olacak.
Hadi.
Tamam patron. Tamam. Çok, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Tamam. Geliyoruz.
Tamam Recep amca. Teşekkür ederiz. Alırız Recep amca.
Komşumuz dutların yere döküldüğünü gelip toplamamızı söylüyor arkadaşlar.
Bahçesindeki toplayın yiyin diyorlar. Burada böyle komşuluk.
Birazdan komşunun bahçesine gidip duttan toplayacağız. O daha önceki videoda göstermiştim siyah dutlar. Evet, komşu. Arkadaşlar limon ee, tekrar limon vermeye başladı. Daha önceki limonları topladık bahçemizden. Yeşil yeşil yeniden limon vermeye başladı. İşte gördüğünüz gibi bahçemiz bu şekilde. Bu işlerden çok anlamadık. Anlamadığımız halde elimizden geldiğince bahçeyi yapmaya çalıştık. Ee, fena değil bence. Hiç anlamayan birisi olarak. Ama çok güzel şeyler öğrendim bahçeyle ilgili.
Ya toprakla uğraşmak çok güzel arkadaşlar. Gerçekten insana müthiş keyif veriyor. İnsanın bahçeden eve çıkası gelmiyor. Onları sulamak, onları çapalamak, onları gün gün izlemek, onların meyve verdiğini görmek inanılmaz keyifli. Şimdi dostlarımızdan öğrendiğimiz yeni bir yöntem var. Onu uygulayacağız arkadaşlar. Daha bahçemizde verim olması için. Bu arada bu marul arkadaşlar. Bu marulun tohumlarını alacağız. Onun için burada bıraktık. Bakın burada iki üç tane kök bıraktık. Onların tohumlarını alıp tekrar ekeceğiz. Onun için sökmedik bunları. Şurada gübre şerbeti denen şerbetleme işlemini yapıyorum. Bakın görüyor musunuz? Şöyle bir kovanın içerisine bu şerbet arkadaşlar, gübre şerbeti. Gübreyi telis torbanın içine koyuyorsunuz. Yani torbanın büyüklüğü ve kovanın büyüklüğüyle orantılı bir şey. Ben üç kürek koydum. Sonra bir derin kovanın içine o telis torbanın ağzını bağlayıp koyuyorsunuz ve ağzı, kovanın ağzı su dolana kadar dolduruyorsunuz. Burada iki gün bekletiyorsunuz. O şerbet suya geçiyor arkadaşlar. Bu geçen şerbeti sonra bir kaba doldurup fidelerin dibine azar azar veriyorsunuz. Ve fidenin coşmasına, daha erken çiçek açmasına ve kökleşmesine çok faydalı olduğu söyleniyor. Biz de denedik. Ee, yarın inşallah bu şerbeti e, ben de ürünlere vereceğim. Umarım biz de güzel e, ürün alacağız. Öyle ümit ediyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizlere Ortaca'dan selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenme tuşuna basmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayınız. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.